Merhabalar, Basic Robe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle e, yıldız lastik modelini yapacağız. Ben bu örgümde kullandığım bu lastik modeli çok şık, çok kolay, çok da güzel duruyor. Yapım aşamalarını birlikte paylaşacağım sizlerle. Bir başka videomuzda da şu uyguladığımız modeli e, bakarsınız yeleği de paylaşırız. Şimdi <clears throat> angora iple yapacağız. Şöyle dursun örneğimizde. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Örgümüz üç ve üçün katları ilmek sayısından oluşuyor ve artı iki ilmek, kenar ilmekleri bir bir kenara, bir bir kenara. Şu şekilde başlayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz. Çok başlamayacağım. Anlatım için yeterli olacaktır. Bir, iki tane de sağ ve sol kenarlar için ilmeğimizi attık. Evet. İlk sıramızı ters örgüyle örüyoruz. Evet.
Sıra sonuna geldik. Bir sıra ters ördük. Şimdi ikinci sıramızı da ters örgü örüyoruz. üç sıra böyle her iki yüzümüzde de ters örgü öreceğiz. Lastiğimizin örneğini üç sıra ters örgü ördükten sonra kuracağız. Bu modeli e, yelek bantlarında, hırka kazaklarınızın alt bantlarında ve tamamen bu modeli de örerek bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Hem lastik örgüsü için hem bütün beden örgüleri için çok şık, çok da kolay bir örnek. Evet, üç sıra şu fazlalığı şöyle kopartalım. üç sıra her yüzde ters olarak ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Düz yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmeğimi bir kere de ördüm. Şişime ipimi doladım. Aynı yere tekrar bir ilmek daha ördüm. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkartmış olduk. Şimdi tekrar arada hiç düz ilmeğimiz yok. Tekrar takip eden üç ilmeğimize bir ördük, bir doladık, tekrar ördük. Tekrar üç ilmeğimizi birden aldık. Şişimizin üstüne doladık, ördük, tekrar doladık. üç ilmek oldu. Örgümüzün ön yüzünde sıra sonuna kadar bu işlemi uygulayacağız. Evet, sonuncu üçlü grubum.
Kenar ilmeğimi de yine ters olarak örüyorum. Şimdi örgümün ters yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmekleri ters olarak sıra sonuna kadar öreceğiz. Hepsini ters olarak örüyoruz. Evet. <clears throat> Çok kolay, çok gösterişli bir model. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Evet, yine örgümün ön yüzündeyim. Şimdi bu yüzde de ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters örüyorum. Yani örneğimizi uyguladıktan sonra üç sıra her iki yönde de ters örgü örüyoruz. Yani örgü boyunca ters örgü olarak devam ediyoruz. üç sırada bir modelimizi uyguluyoruz. Üçüncü ve örgümün ters tarafındayım. Yine bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Evet. Sıra sonumuza geldik. Yavaş yavaş örneğimiz de kendini belli etmeye başlıyor bakın. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Yine aynı işlemi uygulayacağız model kurarken. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. üç ilmeğimizi bir ilmek alıyoruz. Şişimize doluyoruz. üç ilmek yaptık. Tekrar bir ilmek aldık. üç ilmeğimizden bir doladık. Tekrar üç ilmek yaptık. Bütün ilmeklerimizi üçlü gruplar halinde bu şekilde üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkartarak devam ediyoruz.
Yani bu modeli aslında yeleklerinizde alt bandını bir ters bir düz, işte daha değişik farklı lastikler yaparak üst ana model olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi ön yüzünde modelimizi kurduk. Şimdi tekrar ters yüzündeyiz. üç sıra gideceğiz, geleceğiz, tekrar gideceğiz. Ters örgü örelim üç sıra. Şimdi üçüncü ters örgü sıramızın üçüncüsünde ördük. Bakın örgümüzün ön yüzündeyiz. Modelimiz kendini gösterdi. Şimdi son bir tanesini tekrar birlikte yapalım. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. üç ilmeğimizi üç ilmek yapıyoruz. Şöyle yavaş göstereceğim tekrar. üç ilmeğimizi aldık. Bir ilmek yaptık. Bu üç ilmeğimizi sol şişten çıkartmadan doladık. Tekrar üç ilmek yaptık. Bu sıramızı sıra sonuna kadar üç ilmeğimizden üç ilmek çıkartarak tamamlıyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Evet, üçüncü modelimizi de kurmuş olduk. Şimdi yine her yönde ters örgüyle üç sıra öreceğiz. Yani modelimiz tamamen ters örgüyle oluşuyor ve çabuk ilerleyen bir model. Normalde ters örgülerde, haroşa örgülerde biraz zor ilerler örgüler. Ama bu modelde çok çabuk ilerliyor. Evet, örneğimiz çok daha belirgin olarak ortaya çıktı.
Evet. Bakın. Şu şekilde çok şık, çok kolay, çıtı pıtı bir lastik modeli. Evet, yıldız lastik de deniyor bu lastiğe. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda da bu örgümde uyguladığım bu modeli paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Örgüyle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soruya yorum bölümünde sorarsanız seve seve sizlere cevap veririm. Hepinize sağlık ve esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.